Saldı.
Bugün buraya Uğur Bey'in e, aramızdan ayrılması münasebetiyle bir araya gelmiş bir yemek düzenlemiş olan Müslüm Bey'e de organizatör olarak da teşekkür ediyorum. Bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Evet, Uğur Bey'le ben iki seneye yakın beraber çalıştım. Gerçekten e, geçmişine dönüp baktığımızda da D S'ye çok büyük hizmetleri olmuş bir arkadaşımız. Gerek Atatürk Barajı'nın son kısımda çalışması münasebetiyle oradaki şube müdürlüğü, akabinde e, bölgemizde bölge müdürü muavini olarak çok büyük hizmetler olduğunu hepimiz biliyoruz. Evet, çalışkan, dürüst, sosyal aktivitesi olan çok başarılı bir arkadaşımız. Evet, bizden aramızdan ayrılmasına gerçekten üzüldüm ben. Şahsen çok büyük desteği olan, e, çok özverili olan, hizmet aşikar olan bir arkadaşımızdı. Ancak hani bir söz vardır, uzayan kol içimizden olursa ne mutlu bize. Dolayısıyla e, makam ve mevki olarak da şu anki D S'de bulunduğu konumundan daha iyi bir konuma gittiği için, İl Genel Sekreteri olduğu için bunun için de ayrıca çok büyük mutluluk duyuyorum ben şahsen. Ve kurumun ve şahsen adına da kendisini böyle bir göreve gelmesinde de hepimiz mutlu olduğumuz kanaatindeyim. Uğur Bey Urfalı. Urfa'ya hizmet aşığı olan bir arkadaşımız. Gerçekten gittiği yerde, Özel İdare Genel Sekreterliği yerde Urfa'nın umum olarak hizmet edilen bir yer. Çok çalışması, çok özveri göstermesi gereken bir yer. O cevherde bu arkadaşımız da var. Dolayısıyla D S'den daha çok başarılı olacağını, daha büyük hizmetler yapacağını gönülden inanıyorum. Evet. Şimdi geleneksel olarak Müslüm Bey tarafından hazırlanmış olan özel bir plaket var. Bizi zaten unutmayacağını biliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ve bu geceyi tertip ettiğiniz için Sayın Bölge Müdürüme, arkadaşlarıma ve özellikle Müslüm Bey'e, Müslüm Helvacı Bey'e, kadim dostumuz, benim dostum Müslüm Bey'e çok teşekkür ederim. Ee, sizlere de katıldığınız için çok teşekkür ederim. Benim için çok duygulu bir an. Ben yirmi yıldır bu kurumda görev yapıyorum. Ee, beni mazur görün, çok konuşamayacağım. Herkese katıldığı için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Genel sekreterime, müdürüme güçlü bir alkış alır mıyız lütfen? Güçlü bir alkış alalım.